Merhaba arkadaşlar, bugün Galatasaray Samsunspor maçındayız ama maçtan önce e, önemli bir şey diyeceğim, bir açıklama yapacağım aslında. Hepinize siparişleriniz için çok teşekkür ederim. Çok büyük bir yoğunluk var. E, bu yoğunluktan dolayı da bir gecikme de var ama gecikmenin sebebi de bayram tatili dokuz güne uzatıldığı için e, atölyeler anca daha yeni yeni açılıyor. Bu yüzden de siparişleriniz gecikti. Daha yeni yeni çıkmaya başlıyorlar. E, hepiniz soruyorsunuz işte. Zaten Shopier'de ürünü alırken de orada gönderim süresi yazıyor. Ama yine de bir gecikme olduğu için söyleyeyim dedim. Hepinize sabrınız, sevginiz ve alışverişleriniz için çok teşekkür ederim.
Bu arada maç başladı ama maça geçmeden önce de Atakan on sekiz yaşına <laughs> girdi arkadaşlar.
Oo. Sağ ol abicim.
Doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim abi.
Dün Atakan on Nisan'da doğum günüydü. Artık o da on sekiz yaşına gelmiş bulunuyor.
Evet. Evet.
Kardeşim hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk abi.
Bu arada arkadaşlar Atakan'a doğum günü hediyesi olarak almak istiyorsanız da <clears throat> hem kendi kıyafetler alabilirsiniz hem de Bynogame aracıyla Atakan'a <laughs> cep harçlığını yollayabilirsiniz.
Evet. Hem cep harçlığı hem de ehliyet parası arkadaşlar. Bugün gittim sordum.
Aa, kaç para?
Sordum. yirmi yedi bin diyor.
Güzel, güzelmiş.
<laughs> Kursla beraber.
Aa, e tamam işim bu, ya, alırsın kardeşim.
Evet. Sordum.
Destekleriniz için de <laughs> Atakan'a yardımcı olursanız Atakan.
Evet, evet.
<laughs>
Doğum günü hediyesi abi, yapacak bir şey yok. Zaten yardımcı oluyorlar ya, sağ olsunlar.
Tamam neyse maça geçelim. Samsun deplasmanı Galatasaray'ın e, gerçekten e, tüm ligin özellikle bizlerin merakla beklediği en kritik deplasmanlardan bir tanesi.
Olsun güzel ya.
Bu deplasmanı geçerse Galatasaray şampiyonluk yolunda bayağı bir adım atmış olacak.
Merhaba beşinci yıldız olacak gibi.
Yani o işten olmaz.
Amin.
Olmaması için de e, bugün Samsun'un puan veya puanlar almasını dileyeceğiz artık. E, İnşallah nasip. Ama hiç de öyle gözükmüyor ya. Şu Osimhen'i görünce <laughs> psikolojim bozuluyor yani.
Yapacak ama stat çok iyi. Zaten Samsun'un atmosferi de çok iyi.
Evet Samsun. Samsun'un taraftarı da çok iyi.
O taraftar zaten bambaşka. Benim bir dikkatimi çeken Galatasaray'da dörtlüde işte sağ bekte Şalay falan gözüküyordu. Okan Hoca yine bir şeyler deniyor. Garip bir şeyler deniyor. E, çift forvet de çıkmamış. Bu sefer Gabriel e, Sara sekiz de değil on numara. Yani garip oynatıyor bugün biraz.
Holse!
Olse!
Holse!
Oğlum top oynamadı, Samsun geldi attı.
Abi ne ince pas be!
Vallahi ya. Pası anlayamadık.
Ne ince gördü be!
Aha abi.
Aa!
Aha.
Holse! Oğlum ne oluyor durum?
Sıfır puan şu an. Maç böyle biterse.
Bakayım dur, bakayım dur.
Offside yok ya.
Offside yok ya, yok.
O nasıl bir pas ya?
Oy!
Kademe hatası tabii ki de. O nasıl bir pas? Çok güzel bitirmiş lan.
Eren uyumuş. Abdülkerim uyumuş.
Muslera uyumuş.
Bir Davinson uyumamış. O da zaten yetişememiş.
Kim attı lan bu pası? Çok iyi bitirmiş be abi be.
Çok iyi bitiricilik abi.
bir sıfır haydi bakalım kartlar gel.
bir sıfır. Hadi var kontrol hadi.
Lan oğlum. Offside mı?
Ya be!
Oğlum bir çizgi çekin hadi. Lan madem bu kadar hızlı çekilebiliyor çizgi.
Niye bazı maçlarda beş dakika duruyoruz ya?
He? E bir gösterseydiniz bir ekrana falan gitseydi ya.
Ya hayır gösterir de bu kadar hızlı oluyordu. Niye bütün maçlarda hızlı olmuyor o zaman? Offside, offside yerini gördün mü?
Ulan omuz.
Omuz şeydi. Ama offside offside oluyor yani.
Bu omuz kadar da saçma bir şey yok ya.
Offside doğru. Yapacak bir şey yok offside. Oha!
Lan bir uzaklaştırın şu topu ya. Ya!
Yok be!
Ya oğlum bu kadar basit olmamalı ya. Ya defans bu kadar zor bir şey değil ya. Ulan beş tane kişi adamın önünde bekliyor ya.
Kardeşim sen de tavana nasıl astın ya? Okan ya. Okan Koçuk azıcık elin yok mu ya? Yok mu diyeceğim de kardeşim nereye astın sen de ya?
Ya abi asması önemli değil. Baksana şu pozisyona Allah aşkına, önü niye o kadar açık ya? Ulan bir ceza sahası içinde bu kadar boşluk verilir mi adama?
İki kişi de tutamıyor. Ne itirazın var ya?
İki değil iki.
Kendi kendine tutmuş adam düşmüş orada.
Şuna bak Allah, orta saha nerede? Bak Yunus'a baksana.
Yunus'a oğlum ne vurmuş lan?
Ne yapıyorsunuz oğlum orada ya?
Ne vurmuş ama.
Burada ne kanka, sen sol ayağı nereden çıkardın?
Bak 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 bak.
Burada değil, bir sonraki pozisyon.
Tamam işte abi.
Bam diye vurmuş anasını satayım.
Acaba kaç kilometre hızla gitti o topa?
Oo şey kimseye de çarpmamış lan.
O yüzden diyorum ya.
Okan, Okan'la hiçbir şey yok abi.
Okanlık. Kaleci Okanlık hiçbir şey yok. Ya bu top arasında adam füze atmış yani ya. Yapacak bir şey yok.
Ya Courtois bile çıkaramazdı onu.
Füze atıyorsan ölmeye <laughs> mecbursun aga.
<laughs>
Yani.
Bu sezon yedinci golünü attı.
Abi gol verdi.
Santra.
Ne diyorsun Atakan? Samsunspor o golü bulsaydı şu anda bunları konuşuyor olmayabilirdik ama e, <laughs> çok ibretlik Ömer Üründül gibi tespit yaptım.
Allah. Ömer Üründü gibi bir tespit.
Ama o ne oldu yine ona?
Abi ihtimallerle yaşarsan
Seni gerçekler öldürür.
aynen öyle. Ne güzel söyledim ben onu.
Nereye attı bu?
Dayı sen ne yapıyorsun?
<laughs> Yoruldun değil mi maç izlerken? Samsun niye bu kadar kötü?
Yavaş iç üzerimize ve ağzımıza.
Abdülkerim.
Oğlum şu Bursa'ya gideyim de. Şu kim ne cami yaptırmış lan Bursa'ya?
Lemina.
Selimiye Camisi.
Ya onu bir göreyim işte. Kim yaptırdı onu?
Mimar Selim.
Mimar Selim kim amına koyayım?
Şeydeki kel olan var ya.
Siktir git ya. <laughs> Şimdi anladım amına koyayım. Selim Bey evimizi sade istiyorum.
Dokundu topa.
Overlock makinesi lütfen.
Ne diyorsun otuz beş dakikaya göre?
Abi dünyanın en sıkıcı otuz beş dakika.
Samsun'da hava soğuk.
Ben hiç böyle beklememiştim bu arada.
Evet, daha fazla atak olur diye düşündük ama
Evet yani Samsun hiç evinde gibi oynamıyor. Galatasaray'da çok rahat yani.
Alper'in zor
yukarı lan yukarı atsana. Ne koyayım atacağım.
Pas gönderemedi.
Allah. Sen ne yapıyorsun?
Fernando Muslera.
Oğlum biz kafayı yemişiz.
Biz de sen.
Oğlum dakika orada gözüküyor, ben telefondan saate baktım.
Muslera. Eren'e doğru.
Gol!
Aa!
Doğru Çam savunma.
Torreira kayboldu orada.
Torreira var.
<laughs> Barış Alper'e bak.
Barış Alper hızla çekiyor. Osimhen'e.
Bak bak. Hayatı zor.
Victor Osimhen.
Oğlum Osimhen yavaş at be kardeşim be. Hayır.
Gol pozisyonu savunma girdi araya.
Aferin.
Samsun tepki verse ya keşke.
Verecek tepki. İkinci golü yiyerek tepkiyi verecek.
<laughs> Tepkimizi ağır gösteririz.
Evet. Atakan ne diyorsun?
Bu nasıl bir ilk yarıydı ya? Çok sıkıldım abi ya.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Galatasaray gerçekten e, deplasmanda oynaması gerektiği gibi oynuyor.
Evet o kesin.
E, muhtemelen ikinci, üçüncü golü de atabilir.
İkinci yarı mı?
İkinci yarı.
Büyük bir ihtimal.
Çok büyük yok.
Aha! Yok.
Oysa. Faul kart verecek.
Sarı kart Eren. Eren sarı kart.
E, yani Galatasaray deplasmanda oynaması gerektiği gibi oynuyor. E, muhtemelen zaten bir gol ye-, yese bile büyük takım refleksini yapıp karşılık verecek gibi gözüküyor.
on dakikada iki gol atacağı için.
Aynen öyle gözüküyor. E, oyun anlayışında da Galatasaray disiplinde kopmamış. E, kopmadan oynamaya devam ediyor.
Hiç de bu arada şey gibi değil yani.
Evet.
Sanki sezonun en kritik maçlarından biri işte ilk, ilk beş içinde olan Samsun'la oynuyor gibi değil de atıyorum eksi puanla Adana'da oynuyormuş gibi oynuyor yani abi.
Değil. Değil bak bu arada, evet.
Çok rahat.
Yani çok rahat. O, o psikolojik bir sıkıntısı yok Galatasaray'ın şu anda.
Bayağı rahat oynuyor yani. Ki bu arada taraftar da etkili yani. Baksana abi şu stada. Dolu, soğuk hava şartlarına rağmen.
Zeki geldi yine topun başına.
Özellikle yani bir de Samsun da öyle kolay bir atmosfer değil.
beş artı ikideyiz Samsun'da.
Zor bir atmosfer.
Ceza sahasına hareketlendi.
Ona rağmen
Zeki Yavru.
Şu anda önde yani.
çok şey, yani şaşırttı yani harbiden.
Bakalım.
beş artı iki.
Şu ataktan sonra sanırım maçı bitirir.
Zeki ceza sahasına gönderdi şat.
Yükseldi.
Ya bir şok golü yedi, onu bile hiç umurunda olmadı. İptal edilse. İptal edilse bile en azından
Geldi.
Evet.
bir şey olur değil mi yani? Hani biz bir gol yedik.
Ozan Ergün
Offside olmasa bir sıfır oluyordu yine.
Bitirdi ilk yarıyı ya.
İlk yarıda pozisyonlar var.
Vallahi dediğimiz gibi aslında çok da özetledik gibi e, Yunus Akgün'ün muhteşem bir golü.
Vallahi abi.
Galatasaray hiç böyle e, şampiyonluk elinden gider aman aman gibi bir şey oynamıyor.
Hiç puan farkı sıfıra düşecekmiş gibi oynamıyor yani.
Muhteşem.
Arkadaşlar ikinci yarı görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün manken ben oldum ve size yeni ürünlerimizi tanıtmaktan mutluluk duyarım. Nakış detaylı yeni polo oversize tişörtler ve şu ana kadar görüp görebileceğiniz en iyi kalitede olduğunu düşünüyorum. Sırt detayları da bu şekilde. İnternet sitemiz w w w nokta shopierfkstore'dan gidip bakabilirsiniz. Resmi satış, iade mevcut, güvenli alışveriş, şeffaf kargo ve bin T L üzeri ücretsiz kargo. Numaraya da gelmeyi unutmayın. Canlı destek bizzat benim. Oradan gidip beraber görüşebiliriz. Ve size de ürünlerimizi takdim edeyim. Özel Fanatik iki Kardeş etiketiyle nakış detaylı ürünün yıkama talimatları ve beden ölçümleri sitemizde yazıyor. Gidip oradan bakabilirsiniz. Hepinize şimdiden keyifli alışverişler diliyorum. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar Galatasaray Samsun ikinci yarıdayız. Baktığım kadarıyla bir değişiklik yok. Medet ummaya devam edeceğiz Samsun'dan.
<coughs> Ya o nasıl bir çıkma be kardeşim be. Samsun ne oldu bunların orta sahası ya?
Yunus aldı topu.
Lan kaçtı, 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 kaçtı. Allah bildiği gibi yapsın, kaçtı ya. Ulan adam koşmaya yarım saat önce başladı ya. Dakika kaç?
Başlıyor. Soyunma odasından
kırk altı.
Dakika bir de gol mü atılır ya?
Samsun'da Galatasaray
Ya bu o Osimhen.
Ya yok abi, bu yemeğin bunlar şampiyon olsun abi, tamam ya.
ikiye çıkarttı.
Vallahi sana yemin ediyorum geri kalan maçları oynamanın anlamı yok ya.
Oldu.
Osimhen de atıyor ya.
İkinci yarıya çok hızlı başlıyor Galatasaray, golle
Vallahi atıyor abi artık, diyecek kelime yok ya.
Ya kardeşim.
başlıyor.
Galatasaray kötüyken at, Galatasaray iyiyken at, şampiyonluğa oynarken at, Şampiyonlar Ligi'nden elenirken at, U E F A'dan elenirken at.
Çıkarken yapılan top kaybı.
Ulan yok, adam her şeyi yapıyor.
Osimhen böyle hareketlendi. Yunus bıraktı.
Baksana ne güzel kaçıp bitirmiş yine.
Ya Osimhen bizi bir sal be kardeşim.
Çaprazdan topu ağlara bırakıyor. Gol Victor Osimhen.
Icardi'si bitmez. Osimhen'i bitmez.
İstanbul'da İstanbul'da
Yani bir dahaki sene acaba kimden çekeceğiz? Vallahi onu da bilmiyorum. Ya yorulduk daha kardeşim.
Adamlar yeden yedeği Morata aldı ya.
Ya bizim başkanımız bir de şey diyordu ya. Yani hatırlıyor musun Osimhen mi?
Gol öncesi kameralara böyle yansıyor ve golün maskesi yerinde
En-Nesyri falan diyordu, hatırladın mı? Yani şunla En-Nesyri'yi karşılayan zihniyet var ya. Karşılaştıran zihniyet var.
taraftarıyla paylaşıyor.
Nasıl baş edeceksin ki? Nasıl yeneceksin ki? Yenemezsin abi. Adam Osimhen'e getirmiş, sen En-Nesyri'yi getirmişsin. Diyorsun ki Osimhen kim, ihtiyaç mı var ona diye bir laf
Maç iki başlamıştı. Pozisyonla ağlara giden
Bir de daha kötü bir adama daha fazla para veriyorsun ya.
açıklamalar yapıyorsun. Bak bakalım gol krallığının kafasında kim var şimdi?
golle başladı.
iki sıfır oldu.
iki sıfır Samsun deplasmanından medet umanlara gelsin.
Osimhen.
Ya biz geçen Trabzon maçında sevindik de hani şey, sevinmedik böyle şey muhabbetine.
Şimdi
Göz boyuyorlar illüzyon diye.
faul kararı Şabaner kullandı.
Siz Fenerli misiniz öyle misin böyle.
Lauriente.
E, göreceğiz kardeşim, sezon sonu göreceğiz. O YouTube'daki o yorumları da var ya, hepsini bir bir yaz bakayım.
Lauriente. Sara kapattı.
Yine kandırılmaya devam etsin Fenerbahçe taraftarı.
Van Drongelen.
Olan bize oluyor. Aa, gördük Samsun'dan medet.
Emre Can.
Ulan her sene başka bir takımdan medet umuyorsunuz be.
Gönderdi. Emre Zeki'ye. Zeki Yavru.
Utanın be.
Kose.
Her sene başka takımdan medet umar mı ya?
Yeni bir Samsunspor yükleniyor Galatasaray kalesine.
Koskoca Fenerbahçe. Yok Samsun yenecek, yok Adana'da puan kaybeder, yok Beşiktaş derbisi var.
Kendini gösterdi kaptırdı Zeki'ye.
Ya oğlum sen kendin yen bari ya. Her sene başka takımlardan medet umuyorsun ya.
Zeki orta sahaya Zeki, Emre, Yunus,
Bıktım bu takımdan ya. Çok rahat, çok profesyonel oynuyorlar.
Sara, yakın savunma Van Drongelen,
Ee, gerçekten işte abi anlatamıyorum. Bir özetler misin ya? Şu son, muhtemelen bu sene de şampiyon olacak Galatasaray. Ee, son üç seneyi bana tek kelimeyle öz- özetler misin?
Kerim,
Ay bu sokak röportajı oldu. Tek kelime derim şimdi.
Lemina, Davinson,
Açıklamaya başlarsın.
Cümleyle yapsam abi.
Tamam kardeşim. Açıklasana ya. üç senedir nasıl bir ızdırap içinde olduğumuzu.
Abi işine odaklanacaksın. Milletin ne dediğine kulak asmayacaksın. Bildiğinin en iyisini yapmaya devam edeceksin.
Lemina topu dibine girdi.
Bu kadar basit.
Sara hareketli, Yunus Emre,
Bunu da yapan şu ana kadar Galatasaray. Doğru mu?
Çok net. üç senedir derbilerde olsun, transferlerde olsun, ee, hoca seçiminde olsun, kulüp yönetiminde olsun, Avrupa dışında başarısız olduğu hiçbir şey yok.
Yunus Emre, Drongelen, baskı var Yunus'tan, Van Drongelen, Lemina'da kaldı. Lemina, Torreira, Barış Alper. Barış Alper bekledi. Eren'den destek. Şimdi orta ceza sahasına Osimhen yükseldi.
Hiçbir şey yok.
Ya vallahi ben şunu da düşünüyorum.
Savunma girdi araya.
Ee, Galatasaray üçüncü yıldızı takarsa, ki takacak gibi gözüküyor.
Yunus Emre orada müdahale yapan isim.
Üçüncü, beşinci.
Şey üçüncü. üç pardon işte o kadar artık şampiyon oldular ki karıştırmak normal. Biz olamadığımız için yıllarca. Ee, beşinci yıldızı takıp üç sene üst üste şampiyon olup bence bu sene Avrupa'da bir başarı elde edebileceklerini düşünüyorum
Ceza sahası kale arkasında Lindberg'den Ekranda
Bir dahaki
artık.
hazırlıklar kullandı
sezon mu?
Evet.
Galatasaray köşe vuruşunu.
Büyük bir ihtimal ki öyle olacak zaten.
Barış Alper.
Hoca gitmezse. Ki büyük bir ihtimal göndermezler. Ziraatı da alırsa hoca.
Şimdi Eren
Ya,
İki kupa alan hocayı da göndermek biraz ayıp olur vallahi, yalan yok.
arka direğe doğru gönderdi. Şimdi arkadaşı yok. Orada tek başına Oysa var.
ya işte bak aslında şu zihniyeti bile konuşuyoruz biliyor musun?
Pres geldi Abdülkerim'den. Holse.
Hala Okan Buruk gider mi gitmez mi konuşuyoruz.
Holse Abdülkerim bırakmadı. Bu baskı sonuç verdi stoperlerden.
Niye gitmez diye konuşuyoruz.
Bu kez Davinson topu kazandı Galatasaray'da.
Avrupa'da başarı olamadığı için konuşuyoruz. Doğru mu? Hatta bir nevi Sayın Dursun Özbek'in de e, istifası olabilir mi? Çatırdamalar olabilir mi diye konuşuyoruz.
Şalay, Ağar
Bunun sebebi Avrupa. Ya adam bir kupanın yarısından tuttu.
ve Frankowski
E, bir kupayı da göğüsledi.
olmadı.
E, adam çifte kupayla kapatacak ama hala gider mi gitmez mi diye konuşabiliyoruz.
Şimdi Davinson o da
Ulan biz yedi senedir sekiz senedir şey bir tane kupanın sapı,
yaşadı arkadaşlar.
Sana bir şey diyeyim mi?
sadece şeytan kupası var bizde. Bir de Ziraat Türkiye Kupası'nı aldık. Başarı diye övünenler var. Ben de bunlara tutuluyorum yani.
Hadi buyur.
Fernando
Tutuluyorum abi, yalan yok. Yok bir olalım, yok diri olalım, yok iri olalım.
Bir de
Yok işte e, şey yapmayalım, ayrışmayalım, bölüşmeyelim. La kardeşim, ben taraftar olarak her sene formamı alıyorum. Taraftar olarak her sene e, biletlerimizi alıyoruz.
Barış Alper Yılmaz.
Her sene maça gitmeye çalışıyor bu cefakar taraftarlar.
Sala kendini gösteriyor. Diğer tarafta Kente Eren oynuyor.
Bilet olmuş üç bin dört bin lira, asgari ücret bugün yirmi iki bin lira.
Eren Elmalı.
İnsanlar vaktinden, zamanından, maddiyatından veriyor.
Mario Lemina.
yedi yıldır dur duraksız senin şampiyon olmanı bekliyor. Sen utanmasan taraftarı suçlayacaksın.
Hemen kaleci
Ki suçladıkları da oldu. Biz suçluyuz.
evet.
E, ne yapalım abi? E, kapatın kulübü gidelim o zaman.
Fernando Muslera.
Biz de kap- kapatın kulübü.
Davinson.
Hepimiz gidelim.
Lan cebimize karlı kalır en azından.
Şimdi ya artık şeyi yani söylemekten artık şey yapıyorum ya.
Çok şık pas.
Ya Fenerbahçe büyüklüğü tabii ki kupa büyüklüğü değildi de kardeşim artık kupa da alalım da.
Sara. Şalay ve Yunus birlikte geçtiler. Kanattan top istedi.
Alalım yani.
Sara bıraktı Yunus.
E bir takım kupa alarak büyük takım olur da abi.
Yerden Barış Alper. Barış Alper Yunus'a.
Baksana şuraya ya. Tiki taka oynuyor ya.
Tekrardan ceza sahasında Barış Alper yerde kaldı.
Samsun o kadar zar zor deplasman işte yine buradan medet umuyoruz ama.
Davinson bırakmadı.
Ya abi saçmalık şu bir kere.
Çıkmıyor.
Atakan derbi kazanamıyorsun.
Vancouver Muslera.
Mourinho geldi kazanamadın.
İşte az önce Galatasaray'ın hızlı pas trafiğine kaliteli
Geçen sene kim vardı?
İsmail Kartal.
dokunuşlarıyla geldiği anda Barış Alper yerdeydi.
İsmail Kartal bir defa kazandı. Adamlar da ona zaten e, yani çok bence konsantrasyon eksikliği oldu.
Geliyor.
Çok iplediğini düşünmüyorum. E, nasıl olsa hani ben içeride beraber de kalırım, şampiyon olurum diye yaptı.
Gittiler zaten Konya'da ver, aldılar şampiyon.
Bir orada yenildin.
Bıraktı Sara'dan.
E, ondan önceki sene kim vardı bizde?
Eren
Pereira,
İsmail Kartal'dan önce mi?
baskı var. Emre.
Pereira mı? Kim vardı?
Jesus.
Eren savunma yardımcı.
Yani Jesus vardı. İçeride dışarıda üç yedin. Yani ben anlamadım ki neyin artık tartışmasını yapıyoruz.
Şanlıurfa'nın Moishe aradan bıraktı buraya.
Neyin tartışmasını yapıyoruz ki?
Abdurrahman Davinson.
İşte adam Davinson Sanchez'le oynuyor.
Muslera.
Abdülkerim'le oynuyor. Abdülkerim'e sen bu kadar para etmezsin dedin.
Şalay'dan pas.
Almadın.
Davinson.
Ee, gittin Samet Akaydın'ı aldın. Samet Akaydın nerede? Yok. Ya artık saysam var ya ta, kitap olur da.
Şimdi Barış Alper topu aldı. Barış Alper ceza sahasında. Barış Alper yerden gönderdi.
Bizde şeyler falan vardı bak. Thiago Çukurlar falan vardı.
Şipka. Lubor Şapka.
Kelebek dövmeleri. Çukur Çukur filmin dizisinden şey e, transferi öyle açıklıyorduk.
Sorma ya. Sorma ya.
Sağ tarafta kanatta topla buluştu.
Onlar vardı. Yani herkes unutuyor ya. Ya şu kulübe Samatta'lar, Freyler, Cartlar, Curtlar, Benziyalar falan geldi.
Arif Mandilmarci. Serbest yükleniyor. Mandilmarci bekliyor.
E, kimse bunları unuttu. Bu sene olağanüstü kadro kurduk dediğiniz Saint-Maximin daha yeni kadroya monte oldu.
Oliver Ntcham. Uzak mesafe. Van Drongelen. Üç oyuncu içeride.
Yatıran kaldıran de, yani.
Van Drongelen. Yakın savunma Şalay.
En-Nesyri dedik.
Laryente.
Ya bir forvet sadece küçük maçlarda ortaya çıkamaz ya.
Zeki geldi.
Küçük maçlarda ortaya çıkacaksa yani yanlış anlamayın.
Eren bıraktı Şimdi Osimhen.
O zaman gidin Göztepe'den Romulo'yu alın.
Victor Osimhen.
Vallahi daha iyi oynar.
Gidin Piontek'i alın. Daha iyi abi. Ben bir forvete yirmi iki yirmi üç milyon veriyorsam bu adamın beni derbilerde
Beni kurtaracak abi ya.
Eren.
artık öne çıkması lazımdır. Aynı Osimhen gibi işte. Anladın mı? Mevzu, mevzu bu abi. Mevzu tamamen bu.
Lucas Torreira.
Gittin Diego Carlos'u aldın. Adam yok la, oynamıyor ya. Bitti, sakat sakat oldu. Vücut geliştirme şampiyonu getirmiş sanki. Adam bir maç iki maç çıktı, stoper yok hala ya. Fenerbahçe'de yıllardan beri yedi sekiz tane oyuncu alıp hala aynı bölgede zayıflık olabilir mi?
Davinson. Sara.
Bak Galatasaray'a taş gibi. Taş abi. Morata oynamıyor lan Morata ya. Yani yanlış anlamayın.
Şalay.
Gözümüzün pasını siliyordu Morata. Real Madrid, Juventus kariyere bak adamın.
Sara, Sara'ya doğru. Yeni Şalay'a doğru.
Morata oynamıyor. Yok Morata.
Yeniden Şalay. Şalay önünde Osimhen.
Morata'ya da kimse Okan Hoca'ya şey demiyor. Niye oynatmıyorsun demiyor yani.
Sara var.
Anladın mı?
Buna Şalay.
Biz de otuz dokuzluk Dzeko ile oynuyoruz.
Şalay yerde kaldı.
Adam şey yani.
Karar serbest vuruş.
Ana damarı tıkanacak yani. Hala onunla oynuyoruz.
Almıyor.
Adamın eli sakat, kafası sakat, maskesi var.
İtiraz yapıyor.
Yani tansiyonu yüksek.
Samsunspor oyuncular geldi. İşte az önceki pozisyon.
Anlamadım ki yani artık
<laughs>
Carlo Holse ardından
yani. Tadiç'i aldık. Ve, vefakar kulüp Tadiç'i aldık.
karar serbest
Böyle gel okey. Ben de hata.
Sadece okey, iyi. Abi böyle bir şey olamaz ya.
Aman götümü yaslayayım. Pas vereyim.
Eren'in itirazının olduğu pozisyondu.
Okey. Sıkıntı. Penaltı kaçırırım ben de. E bir tanesi var Mert Hakan.
Şu an işte karar Yunus Ardından gelen oyun devam etti.
Kariyeri boyunca oynamadan en fazla kırmızı kart yiyen oyuncu. Ya abi böyle nasıl başarı gelmesini bekliyorsun ki?
Değişiklik var. Yeniden görüntüde.
Bir de işin enteresanı bizim, bizim komutan komutan diyor. Lan bir komutan hiçbir savaş kazanamaz ya.
Osimhen geldi.
<laughs> Allah Allah.
Gabriel Sara'yla buluştu.
Savaştan kaçıyor abi bir de yani. Kazanma da değil. Savaşa çıksa tamam.
Sara. Barış Alper'le birlikte topun başında.
Komutan kardeşim.
Okan arkadaşlarını görüyor.
Bak komutan nedir biliyor musun? Komutan buradaki Sanchez'tir.
Karar kalabalık.
Komutan Abdülkerim'dir. Komutan buradaki Mertens'tir. Oynasa da oynamasa da. Komutan buradaki Osimhen'dir.
Barış Alper ayrıldı.
Lemina'dır.
Sara.
Sara'dır. Komutan budur abi. E bak adam Çiçilcavi falan aldı. Bomba mı?
altmış üçüncü dakika.
Bomba. Leş gibi transfer.
Gönderdi abi hemen yani.
E işte.
İşaret geldi.
Aha.
Gabriel Sara.
Sara sen bir e, Reece James neydi?
Dışarıya. Sara.
Rhys
Ne? Declan Rice mi?
Topu hemen gönderdi kaleciye.
Declan Rice, e, Reece James.
İşte
Declan Rice ulan ne?
Ulan ne ya?
Sara'nın
Declan Rice'da ne free attı lan?
Sana yemin ediyorum bir maçta bu kadar iyi yani
Emre alamadı.
Kariyer.
futbolda izlemiyoruz bu kadar. Bir maçta çok iyi iki tane frikik gördük.
Fernando Muslera. İşte
Abi sana çok güzel bir hikaye anlatayım mı?
Anlat kardeşim.
gönderdiği yerde Muhammed Kadri, Ahmet Kutucu, Davinson'u duruyor.
Eski patron işini devrederken yeni gelen patrona üç tane mektup bırakmış.
Ee,
altı üç duraklamalarda son bölümlere
İşler kötüye gittiğinde demiş bu üç mektubu aç, İşlerinde tavsiyem var demiş.
Davinson Sanchez
İşte eski patron gitmiş, yeni patron gelmiş başa. İşler kötü gitmeye başlamış. Ondan sonra aklına eski patronun tavsiyesi gelmiş.
Hakan açılışı Trendyol Süper Lig'de
İlk mektubu açmış. Geçmişi suçla yazıyormuş.
Galatasaray iki sıfır.
İşte hani enkaz devraldık. Öyleydi böyleydi. Eski patron işte kötü yönetti. Borç bıraktı.
Davinson.
İşte eski patron yerine ben olsaydım bunlar olmazdı.
Ahmet Kutucu.
Zaman kazanmış bir süre daha.
Ahmet. Morata.
İşler yine kötü geçmiş.
Mertens tek top. Kingsley araya.
İkinci mektubu açmış. Aklına gelmiş.
Ahmet'in presi. Morata yaklaştı.
Yanımdakileri suçla yazıyormuş mektupta.
Kingsley. Okan.
İşte ben iyiyim de hani yanımdakiler kötü.
Gönderdiği yerde arkadaşı yok.
Yeteri kadar destek vermiyorlar.
Dışarıda taç.
Şunları bunları alsak daha iyi diye.
Galatasaray kullanacak.
Eninde sonunda o gün gelmiş. Son mektubu da açmaya karar vermiş. İşler o raddeye gelmiş. Son mektupta ne yazıyormuş biliyor musun abi?
Ne yazıyormuş?
Sen de şimdiden üç mektup yazmaya başla.
Okan Buruk Fenerbahçeli kulübesindeki isimler ekranda yansıyor Samsun formasyonunda.
Artık kim üstüne alınırsa vallahi.
Kardeşim küçük minyatür Serdar Ali Çelikler <laughs> olma yolunda adım adım ilerlerken e, gerçekten üzerine alınması gerekenler
Bayılıyoruz. Bir insan bu kadar haklı konuşamaz.
Müdahale var.
maalesef üzerine alınmıyor.
doksan artı beşte köşe vuruşu kullanacak Galatasaray.
E, dakika doksan e, artı beşe doğru geldi.
Geri kalktı arkadaşları geldi.
Son saniyeler artık e, kornerde, korner, evet. Kornerde kullandıktan sonra muhtemelen <laughs> muhtemelen maçı bitirecek.
Korner evet.
E, Galatasaray buradan da alnının akıyla e, herhangi bir e, hataya meyil vermeden, hakem de hatalarını ben çok e, olduğunu, üst düzey olduğunu düşünmüyorum.
Topun dışında Barış Alper yaklaştı ona. doksan artı beş Samsun'da.
Maça etki edecek bir pozisyonla yarattığını düşünmüyorum.
Mertens. Dries Mertens'in ortası.
Çok profesyonel oynadı.
Ahmet sekti kaleye doğru. Bir
Ne oldu be?
Vur.
Röveşata geldi.
Mario Lemina bayrakta havada offside.
Offside'dı. Ee, dediğimiz gibi çok profesyonel oynadı.
Offside. Çağdaş Erbil bayrağını kaldırdı.
Ee, buradan da alnın akıyla çıkmasını başardı.
İşte Ahmet.
Ee, dediğim gibi biz Fenerbahçe olarak sürekli farklı takımlardan medet ummaya devam edersek arkadaşlar daha çok merak ederiz.
Sonrasında Lemina. Röveşata. Morata'nın Adil Matrin, Berkan Abazoğlu.
Maçta bitti.
Ozan Ergün düdüğünü çaldı.
Çok daha çok daha medet ummaya devam ederiz arkadaşlar.
Geçmiş olsun arkadaşlar. Çok rahat.
Bizi medet umduranlar utansın.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katıldığınızı destekleyebilirsiniz. Ürünlerimize göz atmak için Shopier F K Store'a gidip bakabilirsiniz. Artık bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün manken ben oldum ve size yeni ürünlerimizi tanıtmaktan mutluluk duyarım. Nakış detaylı yeni polo oversize tişörtler ve şu ana kadar görüp görebileceğiniz en iyi kalitede olduğunu düşünüyorum. Sırt detayları da bu şekilde. İnternet sitemiz w w w nokta shopier f k store'dan gidip bakabilirsiniz. Resmi satış, iade mevcut, güvenli alışveriş, şeffaf kargo ve bin T L üzeri ücretsiz kargo. Numaraya da gelmeyi unutmayın. Canlı destek bizzat benim. Oradan gidip beraber görüşebiliriz. Ve size de ürünlerimizi takdim edeyim. Özel Fanatik iki Kardeş etiketiyle nakış detaylı ürünün yıkama talimatları ve beden ölçümleri sitemizde yazıyor. Gidip oradan bakabilirsiniz. Hepinize şimdiden keyifli alışverişler diliyorum. Sizleri seviyorum.